Senin evin mi burası?
Beğendin mi?
Güzel tabii canım. Demek burada oturuyorsun.
Henüz değil. Yeni burası.
Hayırlı olsun. Bora beni ev gezdirmeye mi çağırdın? Bir şey konuşacaktık hani.
Bu evin her santimini senin de zevkini hesap ederek döşedim. Sen sev diye. Ben bu evde artık seninle birlikte yaşamak istiyorum.
Bora? Bu ne?
Evin yedek anahtarı. Yani senin anahtarın. Bu hafta eşyalarını da topla bu eve taşın. Hem biz de yolumuza çıkmış olalım artık. Beraber yaşayalım bu evde.
Pardon, ben hangi sıfatla yaşayacağım seninle burada?
Sevgilim olarak.
Ha, sevgilin olarak. Anladım.
Hadi benle biraz ilgilen. Şimdi kırdırtma bana o süpürge faraşı. Bak. Tavşan kanı gibi oldu.
Ellerine sağlık.
Galiba bunları kurtardık. Yer misin?
Ye sen.
Kübra. İyi misin? Biraz durgunlaştın.
Yok iyiyim, bir şeyim yok.
Bizimle alakalı değil, değil mi? Bak. Sen benim için çok önemlisin. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Güzel.
Benim seninle alakalı hiçbir şüphem yok.
Güzel.
Düşünsene. Güveneceğim. Birlikte yaşlanacağım adamla şu an çay içiyorum. Daha ne olsun? Benim ailem artık sensin Yiğit. Eskiden o kadar umutsuzdum ki. Babamla birlikte o evde yaşlanır giderim diye düşünüyordum. Bana kimse bakmaz sanıyordum. Sen bana nefes oldun. Hayatımı güzelleştirdin benim. Ben biliyorum. Bizim seninle çok güzel bir hayatımız olacak. Sen de öyle düşünüyorsun değil mi?
Gel bir şeyler yiyelim. Gel. Al çayını da. Evet. Ay, kek de yapmış.
Evet ama kirlenmiştir bunların hepsi.
Boş ver, ben tozlu severim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.